Birlikte bildiğim şey yapacağız. Bildiğim gizemleri size göstereyim. Mesela ilk önce şuradan göstereyim. Şu destek verilen yedi bin yedi bin yedi yüz yetmiş yedi yazıyor. Onu yazarsanız ben de bilmiyorum ama bir gizem. Hmm, hangisi var mesela? Bir tane de bok, book göstereyim size. Book göstereyim size bir tane de. Şöyle bir şey. Hemen göstereyim. Şuraya ortaya atıyorsunuz. Ortaya atmazsanız olmaz. Şöyle bekliyorsunuz bir iki dakika. Ben size hemen göstereceğim. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sandy sınırsız görünmez oldu. Bir tane hangisi var mesela? Bir tane de şurada rahatlat, rahatlatıcı Rico'nun vuruşunu yapayım. Rahatlat, rahatlatıyor yani. Öyle düşünün siz, rahatlatıyor. Böyle mermiyi doldurduk. Şöyle de arıları atalım. Hemen şöyle tarayalım buraları. Ve yaptık arkadaşlar. Ve bir tane de Gale, ay işte Gale demişim, Bibi Bug'u. Bibi Bug'u. İlk önce şey yapacaksınız. Şu bir hmm, heh, işte şu kırmızı yeri var ya, turuncu mu kırmızı, pembe mi mor mu, kırmızı mı belli değil. Bekleyeceksiniz, şu mor yeri dolmasını bekleyeceksiniz. Tamam, doldu. Şimdi ulti dolduracaksınız arkadaşlar. Şimdi arkasına geç geçip vurduğunda arkadan da vuracak. Heh, yine geldi internet kasması. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi bin otuz beş vurdu. Arkasından da vurdu. Hmm, hangi bug'u göstersem bir de. Heh, bir de Crow bug'ı var. Crow bug'ı. İki tane bildiğim bug var. Bir tanesi benim kendi bildiğim bug. Bir tanesi de YouTuber'lardan öğrendiğim bug. Hemen şu bir hemen durayım. Bakın şimdi arkadaşlar, bir tanesi bu. Böyle bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Crow dikiniyor. Hemen şuradan da bir tanesini doldurayım. Bir tanesi de şurada iki kere atlarsanız olmadı arkadaşlar.
Ben şu en son kenardakini de deneyeyim arkadaşlar. Hep kasıyor arkadaşlar. Her zaman kasıyor. Bu her zaman oluyor eğitim mağarası. Bu bende eğitim mağarasında her zaman oluyor. Şimdi bunu iki kere deneyeceğiz arkadaşlar. İki kere de denediğiniz oluyor. Bakın şimdi Crow uçmayacak. Crow uçmadı arkadaşlar. Crow uçmadı. Uçan Crow bir kuştur yani. Crow bir kuştur. Crow nasıl uçmaz ki? Robotları şöyle yapmaklardan çok şu robotları şunu yapmak zorundayım ya. Ulti tek oluyor. Ondan sonra tekrar vuruyorum. Çok seviyorum böyle yapmasını. Ama birden Crow hızlandı. Hop böyle de çıkalım. Kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübümüze gelebilirsiniz. Ben Kaos Kulübü'nden çıktım. O kulübü Kaos Kulübü'nü kendim kurmuştum. Kaos Kulübü'nü kendim kurmuştum. Ondan çıktım. Burada Türk Ar- Armayaları diye kurdum bir, kurduk bir tane. Ben kurmadım ama kuruldu. Arkadaşım kurdu. Ona girdim arkadaşlar. Kendi mister P çıktı. Bir de şey çıkmıştı. Bibi bayağı oluyor. dört seviye. Kupa yolundaki şeylerden vermiştim. Bugün de Sprout çıktı. Bir tane Sprout bug'ını bulmuştu. Sprout bug'ını değil de Sprout bug'ı çıktı. Karşı takım Sprout bug'ını yapmıştı. Ben Sprout'la oynarken savaş topunda. Hmm, bir tane de hangisi vardı? Hmm. Diğer videoda gösteririm arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.